Türkân'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ağızda dağılan nefis lezzetli kurabiye yapacağım. Bunun için bir kabımın içerisine bir paket eritilmiş margarin ekliyorum. Bir su bardağı pudra şekeri, 4 yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, alabildiği kadar un ekliyorum. İyice yoğuruyorum. Yoğurma işlemimi bir çay bardağı ayçiçek yağıyla yapıyorum. Hamurumu iyice yoğurdum. Hamurumdan portakal büyüklüğünde parça alıp tezgaha alıp ileri geri yuvarlıyorum. Oklavadan biraz daha kalın olacak şekilde yuvarlıyorum. Bıçak yardımıyla kesiyorum. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime bırakıyorum. Yan yana diziyorum. Bütün hamuruma aynı işlemi uyguluyorum. Arkadaşlar bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olabilir, yorum yapabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Kurabiyemi yapmanızı da tavsiye ederim. Gerçekten ağızda dağılan nefis bir kurabiye. Çocuklarınız eminim ki bayılacaklardır. Önceden ısıtılmış 150 derecelik fırınıma bırakıyorum.
35 dakikada pişiriyoruz arkadaşlar. Fırından çıkarınca soğumaya bırakıyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı pudra şekeri eliyorum. Servis tabağıma alıp servise sunuyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.